Ben insanlara sepet ister misiniz diyerek spamlıyorum. Görevim takıları fullemek ve sepet ister misiniz? Çok güzel, çok rahat. Bugün McFit'in cycle dersine gideceğiz. Ve ben uzun zamandır Instagram'da o cycle derslerini görüyordum. Böyle aşırı o kabile ruhlu <laughs> bisiklet sürüşlerini görüyordum ve diyordum ki ah ulan keşke burada da olsa diyordum. Ben de gitsem diyordum. Ve McFit'in bir günlük deneme sürümü, ücretsiz deneme sürümü varmış. Ben de bir tane vlogger'da gördüm. Ve hayatımda bazı güncellemeler. Part time bir iş buldum. <laughs> Amelelik de diyebiliriz ama yani part time tatlı bir iş böyle. Esnaf olacağım. Yani müşteri satış temsilcisi olacağım. Öyle hayatımdaki güncellemeler böyle. Bir yandan kliniklere başvurmaya devam ediyorum ama bu süreç tabii ki yani bir esnafın beni işe alması kadar hızlı olmuyor elbette. Ve böyle akşam o kadar rahat uyuyacağım ki. Çünkü ben bir esnafım. Ben bir satış temsilcisiyim. <laughs> Oradaki işte müşterilere bakacağım. Dükkana bakacağım falan. Ya esnaf olmak kadar güzel bir şey var mı bu hayat? on numarada bir iş yani. Çok da güzel. <sighs> Bakalım size cycle dersinden bir şeyler çekebilecek miyim? Bence ben cycle dersini çok seveceğim. Arkadaşlar cycle antrenmanından yani size şöyle söyleyeyim. Hayatımda hiç diskoya gitmedim. Ama gitseydim ben muhtemelen böyle bir şey olurdu disco. <laughs> Çok yoruldum. Böyle disko topu var, dönüyor. Aşırı ilkel bir ruhla koşuyorsunuz. Yani bence bu bisiklet sürmek değil, bu koşmak yani. Böyle ayağa kalkıp özellikle bisiklet pedal çevirince yani koşmaktan da böyle öte bir faaliyet. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi işten çıktım. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Kendime bir dondurma ısmarlayacağım. Eskiden Ramazan yaz akşamları olurdu, o yüzden yürümeyi özledim. Bugün de aslında hava biraz ılık, böyle ilkbahar gibi. O yüzden yaz akşamı sayılır. Bir helvacı aklıma girdi ve artık dondurmalı irmik helvası yiyorum. Oopsie.
Sepet ister misiniz? <laughs> E, paketleri açmıyoruz yalnız. O paslanmaz çeliktir. Evet hanımefendi. Kalan beş dakikalık aramda size bir şeyler anlatayım. Ben şimdi bir bijutericide işe girdim ve günlük amele olarak <laughs> çalışıyorum. Günlük para alıyorum. Cash, sıcak, çok güzel ee, para kazanmak. Kendi paramın olması harika. Takım arkadaşlarım var. Çok yoğun bir dükkan burası. Ben kasa L C Waikiki kasası gibi. Böyle vızır vızır. Ben insanlara sepet ister misiniz diyerek spamlıyorum. Görevim takıları fullemek ve sepet ister misiniz? Çok güzel, çok rahat. Gece çok rahat uyuyorum. Başka çıkma teklifi ve ahilik hakkında konuşmak gerekirse. İkisi de bizi belirsizlikten kurtaran şeyler. Hayatınıza alacağınız partner ve işiniz. Bu ikisi sizin hayatınızı kaydırabilir. O yüzden bundaki seçimleri çok iyi yapmanız gerekiyor. Ve ahilik teşkilatı neden geri gelsin? Çünkü esnafların yanına çırak olabiliyordu. Şimdi bok gibi meslek seçiyoruz. Bok gibi. Gittim ben doktor oldum. İyi halt yedim. Bir tane kız var on altı yaşında. Ve yapmadığı iş yok yani, böyle otelde temizlikçilik, garsonluk, sekreterlik her şeyi yapmış. Şu an onun seçeceği meslekle benim seçeceğim meslek sizce bir, yani benim seçtiğim <laughs> meslek. Ben on altı yaşında mal gibi test çözüyordum böyle. Bu arada bu üstümdeki de on ikinci sınıfta türev integral çözdüm. Hırkam. <laughs> Ahilik teşkilatı olsaydı esnafların yanına izlemeye giderdik. O aklıma geldi. Çıkma teklifi de sizi ömür boyu flörtten kurtarır. Biz neyiz sorusuna cevap verir. O yüzden ikisi de çok lazım şeylerdir. Ortamıma bakın. <laughs> En büyük hobilerimden biri de Antalya çok turistik bir yer olduğu için buraya habire yabancı turist geliyor. Çünkü İngilizce yabancı dil konuşan müşteriye ben bakıyorum. Ya ben yabancı dil konuşunca çok mutlu oluyorum. Yani İngilizce özelinde değil. Ya muhtemelen başka bir dil konuşsam da çok mutlu olacağım. Yani bana çok mucizevi ve büyülü, <laughs> büyülü geliyor. Yani kadın geldi. Saatlere bakacak. British bir aksan. Do you work here? Dedi. Ben de evet dedim. Evet mi? Sen falan. <laughs> Evet ne, ne baktın falan yaptım. Verdik ona saatini. Ondan sonra yanındakiyle aman Allah'ım Hintçe konuşuyor. <laughs> Tabii benim zihnim anatomi videosu izlemekten e, Hintlilerin İngilizcesiyle zehirlendiği için kadının Hintçeyi böyle aşırı Hintçe konuşup, doğru mu söylüyorum ben? Hindistan Hintçe değil mi? Hı. Sonra British aksana geçmesi beni böyle nasıl yani falan oldum. Tipleri de zaten Hindistanlı'ya benziyordu. Anatomi videoları gerçekten Pterygopalatine fossa dedikleri hala adamın kulağında can çınlıyor. Bir tane keltoş bir adam vardı. Korkunç bir İngilizcesi var ve onun İngilizcesini anlayabildiğim için kendimi şey hissediyorum. Advanced. Benim çalışmıyor artık ya.
So today we are going to talk about the pterygopalatine fossa. So what I will do, I will draw the pterygopalatine fossa here first, basically just inferior to the apex of the orbit.
あなたはどうしていたと思いますか？